Doğu Karadeniz bölgesinin kapısını çaldık ve Ordu cennete açılan kapısından içeri davet etti bizi. Bolaman ve Armutlu akarsularının şırıl şırıl sularına selam getirdik Beykoz'dan. on dördüncü yüzyılda bölgenin Türkleşmesinde önemli bir isim olan Şidli Dede'ye selamlar olsun. Selam olsun Kotyara yöresine. Kadim bir şehir Ordu, köklü bir geçmişe sahip. Coğrafi konumu dolayısıyla her zaman tercih edilen bir yer olmuş bu şehir. Çepni kültürünün hakim olduğu Ordu, tarihte sırasıyla Kaşkaların, Medlerin, Perslerin, Pontus Krallığı'nın, Roma İmparatorluğu'nun, Doğu Roma İmparatorluğu'nun, Danişment Beyliği'nin, tekrar Doğu Roma İmparatorluğu'nun, Trabzon İmparatorluğu'nun, Anadolu Selçuklu Devleti'nin, tekrar Trabzon İmparatorluğu'nun, Hacı Emiroğlu Beyliği'nin ve Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğine girdi. Şehir merkezinden hareketle bu kadim şehrin Kabataş ilçesine vardık. Güzergahımız Belen Mahallesi. Karadeniz iklimi ile karasal iklim arasında bir geçiş noktasında bulunan Kabataş ilçesinde kışlar genellikle kar yağışlı geçer. Her mevsim yağış aldığı için de böyle yemyeşil işte. İlçenin on sekiz mahallesinden biri Belen. Nasıl da yüksek bir tepede kurulmuş. Geniş bir alana yayılmış mahalle. Ne yazık ki nüfus yıllar içinde giderek azalmış Belen'de. Anadolu'nun yazgısı bu ne de olsa. İnsanlar ekmeğinin gurbetinde. Özellikle İstanbul göç alan yerlerin başında geliyor.
İstanbul'un incisi Beykoz ilçesi birçok Belenli'nin yeni yuvası olmuş. Burada kurdukları Yöre Derneği'nin çatısı altında iyi ve kötü günlerinde her vesileyle bir araya gelen Belenliler, yaz gelir gelmez, özellikle fındık mevsimine girilir girilmez, köylerinin bu güzelim yeşil yollarını tutuyorlar, sıla-i rahim ediyorlar. Ordu'nun yedi ilçesinden geçer Bolaman Irmağı. yetmiş yedi kilometre boyunca yol alır ve Fatsa'nın batısından Karadeniz'e dökülür. Kabataş ve Gölköy ilçelerinin sınırını oluşturan ırmak nasıl da güzel görünüyor kuş bakışı bakıldığında. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Dünya Bankası tarafından desteklenen Havza Islah Projesi tamamlandığında Bolaman Havza Irmağı'nda sel, taşkın, heyelan ve doğal tahribatın önüne geçilerek kırsal kalkınmanın da önü açılacak. Öğrendik ki eğitime oldukça önem veren Belenliler eğitim seviyelerinin yüksekliğiyle büyük gurur duyuyorlarmış. Ne güzel bir gurur bu. Muhtarımız Selahattin Dalmış karşımızda. Muhtarım, kendinizi tanıtır mısınız bize? Sonra da mahalleniz hakkında bilgi rica edelim sizden.
Köyde iki cami var. iki bin altı yüz küsür nüfusu olan bir mahallede şimdi altı yüz küsür, altı yüz otuz sekiz falan bir nüfusu var. Yani gurbet uşağı yedi. İstanbul'a çekildiler. Gurbete çekildiler. Ordu, şudur, büyük şehirler yedi yani. Mahallede de kimse kalmadı sayılır. Yaz dolayısıyla fındık sezonlarında falan tabii ki iki bin altı yüzün üzerinde nüfusu olan bir mahalledeyim ben. Burada fındık yarışır. Burada başka bir şey yok yani. Hayvancılık yapılır. Başka bir şey yok. Dört tane mahalle var. Merkez Belen, Merkez Kumevleri, Enzenoğlu Kumevleri, Çavuşçayırı Kumevleri, E, Gölger Çukuru Kümevleri iki bin dokuzda teslim aldığım bir mahallemiz. Allah'a şükür şu anda su haricinde ihtiyacımız yok.
Evet.
Suya ihtiyacımız var. Başka da bir ihtiyacımız yok. Yollarımız yapıldı şükür olsun. Devletimizden Allah razı olsun. Yani yaptı. Geçtiğimizde çobanlık yaptık. Başka bir şey değil yani. Hayvan güderdik. Yani koyunumuz vardı. İşte mandadır, bilmem sığırdır falan derken çobanlık yaptık. Başka bir şey değil yani.
Mahallenin su konusundaki eksikliğinin bir an önce giderilmesini dileriz. Ne de olsa Ordu'dayız. Fındık Belen'in de başlıca geçim kaynağı. Buraların nimeti. Hayat fındık hasadına göre şekillenir burada. Düğün, dernek fındığa göre kurulur. Buraların kültürüdür fındık, türküdür. Dalda fındık kalmasın, başakçılar almasın. İyi toplayın kızlar, mal sahibi saymasın. Aman, aman, aman fındığım, çıtır çıtır kırdığım. Hayvancılık da geçmişten bu yana varlığını sürdürüyor buralarda. Mahallenin eski okulu da yeni okulu da kapalı maalesef. Nüfus sayısının az oluşu okulları etkiliyor en önce. Taşımalı sistemle ilçede eğitim alıyor öğrenciler. Eski okul işte burada. Etrafı arı kovanlarıyla çevrilmiş. Arıcılık Ordu için önemli bir faaliyet. Ezanımdan alışıp tekbire, buldunuz mutluluk imanımla. Vatan ettim sizi ey topraklar, beş vakit damgalayıp alnımla. Demiş usta şair Arif Nihat Asya. O ezanların yükseldiği ve başların beş vakit yaradan önünde eğildiği iki camisi var mahallenin. Bu camilerden biri Çavuşçayırı'nda, diğeri ise merkezde bulunuyor.
Merkez Camii'ne daha yakından bakalım. İçine girelim. Caminin seccade desenli halısına adımımızı atıyoruz. İçerisi ne kadar ferah. Mihrap, minber ve kürsü ahşaptan. Kubbe rengarenk. İçimiz aydınlandı. Arı kovanları mahallede her yere dağılmış durumda. Bu kovanlar gezici kovanlar. Arıcılar kovanlarını Doğu Anadolu başta olmak üzere farklı yerlere taşıyorlar. Mahallenin çocuk parkı da burada. Kış mevsimindeyiz. Şu an boş olduğuna bakmayın. Fındık zamanı gelip de mahalle sıla-i rahim eden ailelerle dolunca bu parkta çocuk kahkahalarıyla şenleniyor. Harika bir manzarayı nazır bu parkta spor aletleri de var. Bu kamelya ise sıcak ve özlem dolu sohbetlerin mekanı. Bu parkta oynayan çocuklar da, burada sıcak sohbetlere dalanlar da çok şanslılar. Dağlar nasıl da güzel görünüyor buradan. Kış mevsiminin tüm güzelliğini üzerinde taşıyor mahalle. Hayran kalınası nasıl güzel bir tablo bu. Rengarenk. Sanki bir ressamın elinden çıkmış. Aziz abimizle sohbette sıra.
Yedi çocuğum var. Dört kız, üç oğlan. Hepsi torun on üç tane.
Eski düğünler çok yoğun, kalabalığıydı. Atlarla gidip gelirlerdi, eşyalar atlarına gidip <laughs> getirirdik. E, ayda yılda bir görüşmeye giderdik. E, öyle tanışır, tanışıyorduk. E, şimdiki gibi değil. Görücü usulü oluyordu tabii. Yabancı da değildi. Halamın kızıyla evlendik o zaman vaktinde. İyi geçtiydi. Çok güzel günlerdi o zamanlar. Silah ganimet zaten. O zaman çoğudu. Dinamit atılırdı. Neler olmazdı yani. Eskiden e, tavuk olurdu, yumurta olurdu, mısır ekerdik, mısır, e, ondan sonra fasulye, e, patates çok oluyordu o zaman. Şu dönem olmuyor. E, hava şartları nedeniyle yani demek ki zamanlar değişti. Buğday olurdu yani eskiden o şekilde hem de beslenme çok oluyordu. Şimdi hepsi hormon olduğu için pek de insana yarışlı bir şey kalmadı.
Ah o eski günler. Acısıyla, tatlısıyla kıymetli anılar bunlar. Mahallede zamane evleri arasında eski köy evleri görüyoruz. Var mı eski evler gibisi? Onlardaki estetik bir başka. Verdikleri haz da öyle. Yaşayanı kalmamış bu evin belli ki. Mahzunlaşmış. Hüznüne ortak oluyoruz biz de. Vakit nasıl da çabuk geçti burada. İyi ki geldik. Şehir gürültüsünden uzakta, mis kokulu rüzgar eşliğinde, bol oksijenli dağların sükunetinde huzura erdik bugün.